Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu, bu videoda nasıl e-posta toplanır onu göstereceğim ve ne işe yaradığını da anlatacağım. Buradan e-posta toplaya giriyoruz. Buradan kendi adınızı yazabilirsiniz. Bir kayıt formu ekliyoruz. Bize ulaşın. Yükle diyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan düzenleye tıklıyoruz. Form ayarlarımızı tıklıyoruz. Buradan üye olmak, kayıt olduğunuz için teşekkür ederim U R L'si yazısı. Buraya yazıyı değiştirebilirsiniz siz. Bir bakalım, kontrol edelim. Bize ulaşana bastığımız zaman bir mail ve tam adınız giriyor. Biz bunu mail kısmına görüyorsunuz. E-mail wtag yazıyor. Hemen kendi mailimize girelim. Ben girdim. Adımızı da Selim Kurt yaptım. Güncelleme diyorum. Hemen bakalım. Evet, görüyorsunuz burada Selim C D R X yazıyor. Siz buraya kendi mailinizi girebilirsiniz. İsminizi de girebilirsiniz. at gmail nokta com mesela. Kayıt olduğunuz için teşekkürler diyor. Evet arkadaşlar. Buradan kendi yazı renginizi de ayarlayabilirsiniz. Arka plan renginiz. Save diyelim. Evet, gördünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.